Merhabalar, bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz. Bayağı bir gördüğünüz gibi Brawl Pass'ten bayağı bir kutu biriktirdim arkadaşlar. Kupa yolunda da aynı şekilde kutu biriktirdim. Ve bu benim en az biriktirmiş olduğum bir hesap arkadaşlar. Diğer hesaplarda 20-30 tane daha 20-30 tane biriktirdiğim de oldu.
Tarık, onları da aç. Onları da aç.
Hepsini açacağım bu videoda bu hesabın. Hemen başlayalım. Şu an sadece 18 karakterimiz var. Brawl Pass'ten başlayalım. Öncelikle bu sezonki büyük kutu var. Hemen açalım büyük kutuyu. Bundan bir şey çıkmayacak. Evet, çıkmadı büyük ihtimal. Önceki sezona gidiyoruz arkadaşlar. Önceki sezonda bakalım kaç mega kutu var. Önceki sezonda 2 mega kutu var arkadaşlar. Birkaç tane büyük kutu var. Bu hesabı çok bir şey çıkacağını ümit etmiyorum ama olmadı. Bu videoda birazcık daha şey yaparım. Yani jeton falan kasarım. 2-3 tane daha ilerlerim arkadaşlar. Neyse ama öbür hesapların videosu daha güzel olacak. Daha intikamlı olacak. Böyle karakterler falan. İlk büyük kutumuza başlayalım. Hadi bismillahirrahmanirrahim. Evet, bir şey çıkmıyor. Megaları sona saklayacağım gene. Ve Shelly'nin aksesuarı çıktı. Hedef tahtası çıkıyor. Evet, megaları saklayacağız. Savaş kutusunu açalım, bir şey çıkmıyor. Büyük kutudan bir şey çıkmadı. Bu büyük kutudan bir şey çıkmadı arkadaşlar. Savaş kutusunu açıyorum, bir şey çıkmıyor. Büyük kutudan bir şey geliyor mu? Gelmiyor arkadaşlar. Son iki tane mega kutu kaldı. Ama öncelikle kupa yolundaki büyük kutuyu almak istiyorum arkadaşlar. Kupa yolundan büyük kutuyu alalım. Ve bir şey çıkmadı. Hemen arkadaşlar son 2 megamız kaldı. Ya bunlardan da bir şey çıksın arkadaşlar. Olmadı öbür hesaptan da bir kupa yolundakileri falan alırız. Ya yaparız bir şeyler. Evet hadi. Öncelikle şu megayla başlayalım. 5 yazdı ya. Hadi ikinci megamız bak.
Abi ya ben karakter var.
Kankacığım bak, bundan bir şey bekliyoruz ya.
İyi de oğlum. Tamam. Sende taran var. Sprout'un var yani. 8 bir almışsın. Ne verecek daha ya?
Bana ne ya? Hadi ya kankacığım 5 yazıyor ama bu ne ya? Bu ne ya?
Başka hesaba geç. Başka hesaba geç.
Arkadaşlar hemen başka hesaba geçip geliyorum arkadaşlar. 2-1. Arkadaşlar bu sefer de Tarık Baba 2 hesabına devam ediyoruz arkadaşlar. Brawl Pass 5 yazıyor arkadaşlar. Sezona bakmayın. Önceki sezonda var. Önceki sezonda 9'dan başlamışım arkadaşlar. Altın ve elmasları almışım. 9'dan başlamışım. 38'e kadar biriktirmişim. Keşke şu 39'da 40'da da büyük kutuyla mega varmış. Onları da alaydım. Almamışım. Evet, öncelikle bu sezondaki savaş kutusunu açmakla başladık. Bir şey çıkmadı tabii ki de. Büyük kutuyla başladık. Penny geldi. Oğlum ya daha güzel bir şey veredin ya. Penny ne ya?
Savaş kutusunu açıyoruz.
İyidir, iyidir.
Bir şey çıkmadı. Büyük kutuyu açıyorum. Bir şey çıkmadı arkadaşlar. Evet, büyük kutuyu da açtık ve bu sezonda son büyük kutumuzu da açmış olduk. Böylelikle hiçbir şey çıkmadı. Önceki sezona gidiyorum arkadaşlar. 9 büyük kutu var. Megaları gene sona saklayacağım. Bir şey çıkmadı bundan. Öbür büyük kutuyu açıyorum. Bir şey çıkmadı. Hemen savaş kutusuyla devam ediyorum arkadaşlar. Savaş kutusu, bu da bir şey çıkmadı. Öbür savaş kutusunu açacağım. Ardından 2-3 büyük kutu açacağım. Evet, bundan bir şey çıkmadı. Bundan bir şey çıkmadı bu büyük kutudan. Bu 17'deki büyük kutuyu saklayıp 21'deki savaş kutusunu açacağım. Hadi bakayım, bir totem gibi bir şeyler yapacağız. Şu savaş kutusunu da açalım. Bütün savaş kutularını bitireceğim. Bak bu çok efso bir totem olacak. Sonra büyük kutuları bitireceğim. Ama hiçbir şey çıkmıyor. Kankacığım, o birim parladığını görmek istiyoruz bak. Hadi bakayım, şuna şöyle şöyle yapıyoruz. 3 yazıyor. Bir şey gelmedi. Büyük kutu. Bunu da bekleyeceğim birazcık. Bakalım ne gelecek arkadaşlar. Bunu da bekleyeceğim. Hadi bakayım.
40'ın altında altın verirse karakter, hadi bakayım inşallah.
Kanka 380 verdi.
Çüş.
Kankacığım şu büyük kutuyu da açıyorum ama megalar var.
Bak bak, osuruk gücü bak. Hadi. <laughs> Gaz veriyorum.
Bakayım. Oo, bir tane daha büyük kutu. 3 mega var bu hesapta arkadaşlar. Yalnız var ya, bayağı bir bonus jeton verdi bana. 400 tane falan verdi. İlk mega kutumuz arkadaşlar. Şu gözüne dokunuyorum, sol gözüne.
Hadi bismillahirrahmanirrahim.
Kankacığım 5 yazdı ya. Bak bu 20'lik.
Oğlum bazen 5 yazıyor, 4 karakter çıkıyor bazılarına.
5 yazdı. Aga bu ne? Bu hesaba çöp mü çıkıyor?
Çöp iyidir la.
Son mega kutuyu açıyorum. Bekleyeceğim bak bu mega kutuda. Burnumla dokunacağım. Dokundum.
Başka
Aga 5 yazdı ya. Abi bu ne ya?
hesabın var mı? Başka hesabın var mı?
Onun slime hesabı var. Bak hiç karakter çıkmadı. Şuna bakalım bir. Evet. Aa, Dynamike var kupa yolunda falan filan. Kupa yolunda evet bayağı biriktirmişiz. Böyle bakalım 1800'deki büyük kutudan 2474 kupa falan yapmışız. Ama arkadaşlar bu kesinlikle bizim yani sadece şey için, video için kastığımız hesaplardan biri bu da. Büyük kutuya açıyorum, bir şey çıkmıyor. 50 güç puanı. Ya bunu kime vereceğim ben ya? Verecek kimse yok ki.
Niye ver?
Doğru, ben Jackie'ye verdim, unuttum. Arkadaşım Dynamike'ı aldım. İyice var ya, iyice berbat oldu. Bak bu hesabı var ya, ben en azından bir destansı bekliyordum. En kötüsünden bak bir destansı bekliyordum. Bak bu savaş kutusu da bir şey çıkmadı. 150 güç puanı. Aha, bunu Penny'e veriyorum. 150 tane güç puanını Penny'e gönderdik. 50 taşı da, ay 50 şey de aldık. Bu hesapta ya çöp mü? Bu kadar mı? Kankacığım bu kadar mı bu hesapta?
Slime'a gir.
Slime'a mı gireyim?
Aynen.
Bak şimdi önce slime'ı daha biriktireceğiz. Slime'ı öbür video yapacağız arkadaşlar. Ama
Öbür videoyu boş ver. Bok gibi video oldu lan.
<laughs> doğru söylüyorum. Arkadaşlar ben slime hesabına geçip geliyorum. Arkadaşlar merhaba. Devam ediyoruz video. Ya var ya çok kötü bir video oldu. Ama bu video çok güzel arkadaşlar. Kupa yolundan biriktirdiklerimize bakıyoruz. Kupa yolundan tiki var. 150 güç puanı ve 200 altın var arkadaşlar. Ve Brawl Pass'e gidiyoruz. Sadece bu sezondan Tamam zaten sadece bu sezondan arkadaşlar 6 tane biriktirilmiş şey var.
En sana.
Ve arkadaşlar geçmiş sezondan 25'te başlanmış. Ve arkadaşlar bakıyoruz. Sonu bitmiyor ha. 48'de bitmiş arkadaşlar. Hemen bu hesabı arkadaşlar kutu açmaya devam ediyoruz. Evet, öncelikle bu sezon savaş kutularıyla başlayacağım arkadaşlar. Evet. Oh, Mr. P! Mr. P! Mr. P! Kanka! Arkadaşlar! Arkadaşlar!
Çağır Emir'i, Emir çağır.
Emir yanında. Arkadaşlar sen deli hesabı Mr. P geldi.
Oo!
Montaj Stars al lan bunu.
Montajcılar.
Ekran fotosunu atlıyorum. Arkadaşlar bu görüntüyle sizi baş başa bırakıyorum. Oğlum Mr. P çıkıyor ya. Evet. Savaş kutusunda kanka var ya, videodan önce bir savaş kutusunu önemsemeyip açsaydık var ya. Oğlum çok kötü olurdu ya.
Mr. P çıktı bekle kafamı duvara vur.
Arkadaşlar. Oğlum savaş kutusunu açıyorum.
Mr. P ne lan?
Bir şey çıkmadı. Oğlum büyük kutu açtım, bir şey çıkmadı. Daha da bir şey vermez. Ama 3 mega kutu var. Dur. 3 me. Oğlum bak bu hesap çok ballı. Var ya, Emir'e verdiğim hesapların her zaman hepsi ballı olur. O hesabı hatırlıyor musun? Mr. P ile Sprout çıkmıştı Emir'in bir önceki hesabı. O hesabı sildik yanlışlıkla. Bak hacım.
Ya o hesabı üzülüyorum ya. Neyse savaş kutuları. Oğlum savaş kutusu. Oğlum ilk açtım savaş kutusundan vallahi Mr. P çıktı ya. Oğlum var ya. Ay Mega'ya tıkladık yanlışlıkla. Neyse açalım, 5 yazdı kankacığım. Hadi yani bir şey beklemiyordum ya, 6 falan. Mr. P vermiş oyun. Hemen arkasına bir şey verir mi böyle? Kanka öküz gibi var ya, kutu açıyorum. Oranlara bakacağım şu savaş kutusundan sonra. Hatta şu büyük kutuyu daha açalım, ondan sonra oranlara bakalım. Oh, Penny'ymiş ya kanka ya, vallahi Penny'ymiş. Bir an çok pis bağırıyordum. Neyse oran.
Abi video bok gibi oldu dedik. Video bok gibi oldu dedik. O Mr. P var ya, Allah razı olsun Mr. P.
Aynen. Şimdi bakalım. Ay pardon, ben nereye gittim ya? Mega kutu oranlarına bakacaktım. Hemen bakıyoruz.
Efsanevi oranı kaç?
Aksesuar olayına yıldız gücü oranı çok şükür yok. Efsanevi oranı 0.0407. Kanka gizemli oranı hala çok yüksek.
Oğlum Mr. P çıktı ilk aç. Emir biliyor mu Emir?
Emir yanında oğlum hala. Devam ediyoruz. Bayağı bir açtık.
Emir niye çıldırmadı?
Oğlum o videoda sesin çıkmasın dedim ya, o yüzden. Ama var ya bunun yanımda bir şey var. Heyecanı var. Bu zıplıyor oynuyor. Savaş kutularını açıyorum. Bir şey çıkmadı. Büyük kutulardan bir şey çıkmadı. Kankacığım. Ya Mr. P çıktı. Neye ağlıyorsun ya?
Başka
Ya başka karakter çıkacak diyor. Çıkarsa çıkar. Bakayım. Yok daha da bir şey yok. Şimdiki bu değil. Ya da kötü koleksiye gittim ya. Bakalım burada yok. Evet. Şimdi bakalım. Sadece mega kaldı. Açıyorum. Kankacığım 5 ya. 5 ne ya?
Kaç mega var?
Bilmiyorum daha kaç tane var. Bir sen bakarız. Aa bir tane daha varmış. Bir tane daha varmış. Daha açıyorum. Aç. Oldu. Oldu. Vallahi oldu. Arkadaşlar bu ne ya? Arkadaşlar bal kaymak. Kankacığım ne olur bak. Bir Amber'ın mı? Leon'un mu? Arkadaşlar video 11 dakika oldu. Özür dilerim ama çok güzel oldu. Sen diye 14 puan falan filan boş ver. Bak o birim parlayışı beni benden alıyor. Bak aksesuar oranı. Kolex! Kolex! Arkadaşlar Kolex! Kolex çıktı. Arkadaşlar kromatik. Arkadaşlar. <laughs> Arkadaşlar bu videoyu YouTube'a atmayayım, ne yapayım? Montaj tarz al bunu. Al bunu montaj tarz. Bak Kolex çıkarmışım aynı hesaba. Mr. P'mi çıkarmışım. Bak oğlum yapmadığım şey kalmadı. Çıldırıyorum lan burada. Hayatımda var ya ilk defa Kolex çıkardım. Gale çıkarmışlığımız var. Ama Gale çıkarmışlığımız var. Surge çıkarmışlığımız var. Ama Colex'ti hiç çıkarmadım kankam. Bak ben bu fotoyu çok tatlı alırım.
Colette dedi.
Colette nedir?
Kanka.
100 karakter çıktı.
Aynen. Kanka var ya. Şimdi Mr. P'ye vereyim bu güç puanlarını. Bir de tik var ya. Bu 50 güç puanlı. Bak bu 50 güç puanlı Colette'de en son açtığım için Colette'de hiç güç puanı yok. Colette'de verdim bu 50'liği, tamam mı? Öbür 50'liği de Colette... Yok.
İşin en iyi kısmı Tarık. İşin en iyi kısmı Colette'e buff gelmesi.
Aynen bak Colette'de buff gelmese var ben ağlardım burada şu an. Bak 75'liği de Colette'de vereceğim. O 150'liği bir saniye 150'lik var mıydı ona göre vereceğim. 150'lik var mıydı bölümde? Aynen var. O 150'liği de Mr. P'ye veririz. Kankacığım bu hesap ne yapıyor? Bal akıyor ya. Bal akıyor, bal akıyor.
Emir ne yaptı lan Colette çıkınca?
Oğlum bağırıyor lan. Vallahi neyse.
Pardon, çıldıracağım ya.
Colette'de de verdik 75'i. Tam 175 tane Colette'de verdik şimdi.
Abi sana bir şey söyleyeyim mi? Sen her hesabı bana verirsen bal kaynıyor.
Evet şimdi Tiki alıyorum 4000 kupa. Tiki de biriktirmiştik. Tik de geldi.
Oo.
Var ya bu hesaba kankacığım.
4 tane karakter çıktı bu hesaba.
Bugün 4 karakter. Bak biri kupa alıp Tika'da onu saymayalım. Biri Süper Ender. Biri gizemli Mr. P. Biri yani kromatik Colette. Kanka bunlar ne? Bak şimdi 150'liği de Mr. P'ye veriyorum.
Abi ya ben ne istiyorum ya böyle? Benim Zehra'ya verdiğim hesaplar bok gibi. Kendi hesaplarım bok gibi. Sinirim bozuldu ya.
200 lirayı da buradan aldık kankacığım.
Enes.
Arkadaşlar bakın.
Enes.
Bir saniye. Bakın 3364 liramız var. Anında var ya şu an bak Colette'i veya şeyi max, yani maxlamak değil de bir seviye 4 falan yapacağız. Bayağı bir seviye atlattıracağız. Colette mi Mr. P mi?
Yorumlara yazın.
Oğlum çıldıracağım.
Bence Colette abi.
Kankacığım Colette mi Mr. P mi? Bak her birinden birer seviye birer seviye. Tamam mı? İkisinden de birer seviye birer seviye gideceğim. Bak en mantıklısı.
Burada seni saklamıyorum. Burada Mr. P mi Colette mi?
Bak bir
Bence Mr. P de Colette de olabilir oğlum. Bir sürü altın var. Harca ya. Harca.
Mr. P seviye 4 yaptım.
Bu hesap senin oldu.
Gidip Colette'i seviye 4 yapacağım.
Ben sana verdim. Bu hesap ikimizin, tamam mı?
Aa Colette seviye 5 olmadı. Kankacığım 5 güç puanı eksikmiş. Ama Mr. P'yi yaptık 5. 6 da aa Mr. P de Mr. P 5 oldu. Colette 4 oldu. Colette'e 4 güç puanı daha lazım. 4 güç puanı.
Ya oyun ne ya? Tarık.
Heh.
Slime'ı bana da versene. Slime'ı bana da versene. Birlikte basalım.
Tamam.
Enes.
Abi bu ne?
Enes ben sana güvenmiyorum ama sen bir şeyler falan yaparsın. İyilik yaparsın.
Evet arkadaşlar bu videoda oldu. Zaten 19 rütbe arkadaşlar. 19 rütbelik. 19 rütbelik arkadaşlar bir aksesuarlı sendimiz vardı. Şimdi Colette çıktı, seviye 4 yaptık. Mr. P çıktı, seviye 5 yaptık. Penny'yi hiç seviye 1 ayla. Boş verin o Penny'yi arkadaşlar. Bir de tik çıkarttık arkadaşlar. Tik de çıkartmadık daha doğrusu aldık. Kankacım bakın Mr. P'ye bakın. Bakın Colette'e bakın.
Kankacığım ben ne yapayım ya? Kanka ne yapayım ya? Şimdi ben bunu Mr. P mi koyayım? Sen mi koyayım? Yoksa Colette mi koyayım? Birazcık Colette kalsın arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu videoda bu kadardı.
Sonra
Umarım beğenmişsinizdir. Montaj Stars dediğim gibi bunu al. Hepinize görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Bunu alma, tamam mı? Senin aboneliğinden çıkıyorum. Tamam mı?
Evet arkadaşlar, görüşürüz. Hoşçakalın. Bay bay.